Hobidaşlarım merhaba, bugün sizlere bin abone sayısına ulaşmam sebebi ile evimdeki akvaryumum ve bonsai ağacımın görsellerini paylaşarak YouTube maceramdan bahsetmek istedim. Aslında bu işe tamamen hobi amaçlı yaptığım bahçemden bilgiler paylaşmak için başlamıştım ama şu an bin aboneye ulaşınca heyecanlanıp bu işi biraz daha ciddiye almam gerektiğini düşündüm. Çünkü YouTube platformunda para kazanabilmeniz için bin abone ve yıllık dört bin saat izlenmeniz olması gerekiyor. Ben hali hazırda bin aboneye ulaştım ancak son bir yıl içinde izlenme sayım yaklaşık bin yedi yüz saat. YouTube kazancının çok yüksek olacağını sanmıyorum ama yine de kendi emeklerin ile kazanılan paranın daha tatlı olacağını zannediyorum. Artık sizlerden de bu konuda destek isteyip, benim eski amatör videolarımı katlanarak izlemenizi rica ediyorum. Gerçi halen amatörüm ama neyse, en azından özgün videolar çıkardığımı düşünüyorum. Seslendirmede daha önceki videolarımda heyecandan ve amatörlükten dolayı biraz kesintiler mevcut olduğundan, sizlerden aldığım geri bildirimlerden dolayı yeni bir şey denemek istedim. Teknoloji çağında yaşamamızdan dolayı teknolojinin nimetlerinden faydalanarak artık bu şekilde seslendirme yapmayı planlıyorum. Şimdilik bu denemeyi sonlandırıyorum. Facebook, Instagram ve Twitter gibi sosyal medyalar platformlarında Atalık Tohum, Genç Çiftçi olarak arayıp beni bu mecralardan da takip edebilirsiniz. Ve bin abone olmamın bana verdiği yetkiye dayanarak, sayfamda ilk defa kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın diyorum ve sizlere sağlıklı günler diliyorum.